Domates, peynir, patlıcan, et, pamuk, artık her şey dışarıdan getiriliyor. Niçin? Çünkü IMF istiyor ki yarın İsrail Türkiye'yi yutmak için kapıya geldiği zaman biz bunlara bir ambargo koyduğumuzda 2 gün yaşayamasın. Biz hükümetteyken Türkiye kendi yetiştirdiği gıdayla kendisini besleyen yeryüzündeki 7 tane ülkeden bir tanesiydi. Hiçbir gıda ithalatımız yoktu. Aksine 5 milyon ton buğday nasıl satacağımızı düşünüyor. İş bu taklitçilerin eline kaldı. Bunlar 5 milyon ton buğday ithal ediyor. Bunlar bizim pamuğumuzu öldürüyor, dışarıdan pamuk getiriyor. Bunlar bizim tütünümüzü öldürüyor, dışarıdan tütün getiriyor. Bizim sebzeciliğimizi öldürüyor, dışarıdan sebze getiriliyor. Bizim sütümüzü, peynirimizi öldürüyor, dışarıdan Fransız peyniri getiriyor, İskoç viskisi getiriyor. İşte Türkiye'yi bu zihniyet idare ediyor. Bu zihniyet idare ettiği için de köylümüz aç, işçimiz aç, memurumuz aç, esnafımız aç.